Evet gençler, tekrardan tekrardan merhabalar. Şimdi gençler biliyorsunuz ki biz sizinle en son işte şiiri işledik, hikayeyi işledik ve şu an dönemlerdeki romanı işleyeceğiz. Dün toplumcu gerçekçi romanı işlemiştik. Böyle hatırlatma yaparken bir yandan da ekranımı yansıtayım size. Toplumcu gerçekçi romanın genel özellikleri nelerdi? Toplumcu gerçekçi romanda yer alan sanatçılarımız kimlerdi? Hepsini bilmeniz gerekiyor gençler. Bilginiz olsun. İşte Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Sabahattin Ali, Kemal Bilbaşar gibi toplumcu gerçekçi önemli sanatçılarımız vardı bizim. Bunları bilmeniz gerekiyordu. Gençler roman içeriklerini kesinlikle bilin çünkü AYT'de her sene roman içeriklerinden soru geliyor, bilginiz olsun. Yazar eser eşleştirmesi ve gençler yazarın eserinin türü de bizim için önemli. Çünkü tür soruları da sorabiliyorlar. Yani türden kastım roman mı, şiir mi, hikaye mi? Diyor ki işte Yakup Kadri'nin aşağıdaki eserlerden hangisi yönüce ötekilerden farklıdır gibi bir soru karşımıza gelebilir, bilginiz olsun. Bugün özür diliyorum 21. föydeyiz gençler. 20. föy toplumcu gerçekçi romandı. 21. föydeyiz. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman. Gençler milli edebiyat neydi? Milli edebiyat, milliyetçi edebiyat nasıl başladı gençler? Ömer Seyfettin'in arkadaşlarının Genç Kalemler Dergisi'ni çıkarıp Genç Kalemler Dergisi'ndeki Yeni Lisan makalesi de Milli Edebiyat, Milliyetçi Edebiyat başlar. Peki Milli Edebiyat, Milliyetçi Edebiyat'ın genel özellikleri nelerdi gençler? Dili sade kullanılıyor. Toplum hayatını, Anadolu insanını ya da işte Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar olan Türk toplumundaki değişmeleri eserlerde görebiliyoruz biz. Bizim önemli isimlerimiz kimler? Yakup Kadri, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar gibi önemli isimleri göreceğiz gençler biz burada. Şunu söylüyorum, sizden şunu istiyorum. Bir kavram haritası çıkardın. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren romanın genel özellikleri nelerdir? Ve milliyetçi anlayışta eserler kaleme alan sanatçılarımız kimlerdir? Bilmeniz gerekiyor gençler. Bilginiz olsun. İlk sanatçılarımızdan biri olan Yakup Kadri ile başlayalım gençler. Yakup Kadri'nin eserlerinin hepsi bizim için önemli gençler. Buraya bir yıldız atmanızı istiyorum. Çünkü Yakup Kadri'nin neredeyse eserlerinin, romanlarının özellikle içeriği hepsi neredeyse AYT'de çıkmıştır gençler. O yüzden Yakup Kadri bizim için önemli olacak ve eserlerinin içeriği de bizim için önemli olacak. Unutmayın. Yakup Kadri'nin Kiralık Konak adlı romanında kuşak çatışmasını izlediğini unutmayalım. Hep o şarkı da Abdülmecit, Abdülaziz ve 5. Murat dönemleriyle Hamid'in dönemini anlattığını unutmayalım gençler. Önemli çünkü.
Bir Sürgün ve ikinci Hüküm Gecesi'nde İkinci Abdülhamid'i, Sodom ve Gomorre'de İstanbul'un işgal yıllarını, Panorama'da Cumhuriyet'in ilanını anlatıyordu. O yüzden gençler bu eserlerin ve eserlerin içeriğinin hepsi önemli zaten. Derste anlatırken uzun uzadıya buraların üzerinde durmuşumdur zaten. Nur Baba ise tekkelerdeki dini yozlaşmayı anlatır gençler. Romanlarının ve romanların içeriğini mutlaka bilelim gençler Yakup Kadri'nin. Yaban, Kiralık Konak, Sodom ve Gomorre, Hüküm Gecesi, Ankara, Nur Baba, Panorama. Gençler romanların hepsinin içeriği AYT'de çıkmıştır Yakup Kadri'nin. O yüzden dikkat edin. Öykülerini unutmayalım. Bir Serencam, Rahmet ve Milli Savaş Hikayeleri. 3 tanecik öyküsü var zaten. Unutmayalım. Anılarından Zoraki Diplomat Anamın kitabı da çıkabiliyor Yakup Kadri'nin. Bilginiz olsun gençler. Reşat Nuri Güntekin. Gençler biliyorsunuz ki Reşat Nuri Güntekin Anadolu'ya müfettiş olarak gönderiliyor. Sonra da oradaki gözlemlerini eserlerinde anlatıyor. Hatta Reşat Nuri'nin birçok eseri televizyona da konu olmuştur gençler. Bilginiz olsun. Çalı Kuşu, Yeşil Gece, Acımak, Kavak Yelleri, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı. Bakın bunlar önemli eserler. Unutmayalım. Aynı zamanda Reşat Nuri Güntekin Türkçeyi kullanmaya özen gösteren sanatçılarımızdan biridir. Önemli bir ismimizdir. Unutmayalım gençler. Eserlerinde Anadolu'dan da bahsetmiştir. Halide Edip Adıvar. Özellikle gençler Halide Edip Adıvar. Eserlerinde çok güçlü kadın karakterler görürüz. Ve Ziya Gökalp'le tanıştıktan sonra milliyetçi evreye geçiyor. Milliyetçi eserler kaleme alıyor. Bizim için önemli bir isim olacak Halide Edip Adıvar. Özellikle Sultanahmet mitinginde yaptığı insanları bilinçlendiren konuşmasıyla bilinir. Bilginiz olsun. Halide Edip Adıvar'ın eserleri de eserlerin içeriği de bizim için önemli gençler. Unutmayalım. Hangi eserinde hangi konuyu işlemiş onlar da bizim için önemli olacak. Unutmayalım. Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal, Tatarcık, Handan, Seviye Talip, Kalp Ağrısı. Bakın bunlar önemli eserleri. Anılarından Mor Salkımlı Ev ve Türk'ün Ateşle İmtihanı mutlaka testlerde karşınıza çıkmıştır gençler. Unutmayın. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk eser olan Ateşten Gömlek'te bizim için önemli olacak Halide Edip Adıvar'ın gençler. Unutmayalım. Halide Edip Adıvar bizim için önemli bir isim ve özellikle ilk romanlarında daha çok bireysel işliyordu. Ancak Ziya Gökalp'le tanıştıktan sonra daha çok milliyetçi Türkçe evreye geçip milliyetçi eserler kaleme alıyor gençler. Halide Edip Adıvar'ı da hatırlamış olalım, unutmayalım. Refik Halit Karay gençler. Refik Halit Karay daha çok mizahi yazılar yazan bir sanatçımız olacak bizim için. Biz sizinle zaten bu sanatçıları ayrıntılı işlemiştik. İnşallah hatırlatma oluyordur. Mizahi, kıvrak ve sürükleyici bir anlatımı var ve bu yüzden de siyasi yazılarında kirpi mahlasını kullanıyor ve eserlerinde de Kirpinin Dedikleri adlı yapıtında topluyor gençler. Unutmayalım. Romanlarından İstanbul'un İç Yüzü adlı romanını bilelim, içeriğini bilelim. Çünkü sınavda karşınıza çıkabilir gençler. Önemli bir isim. Refik Halit'in İstanbul'un İç Yüzü, Bugünün Saraylısı, Yezid'in Kızı. Bakın gençler bunlar önemli ve de karşınıza çıkacaktır. Öykü hikayelerinden hikayeyi işlerken önceki föylerde işlemiştik. Gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri var Refik Halit Karay'ın ve testlerde karşınıza eminim çıkacaktır. Çözen arkadaşım varsa test. Önemlidir gençler, unutmayalım. Memduh Şevket Esendal gençler. Biliyorsunuz biz hikayeyi tür olarak kaça ayırıyorduk? Çehov tarzı hikaye ve Maupassant tarzı hikaye. Maupassant olaydı, Çehov da durum tarzı hikayeydi. Edebiyatımızda durum tarzı hikayenin temsilcilerinden biridir gençler Memduh Şevket Esendal. Unutmayalım bunları. Memduh Şevket Esendal'ın özellikle öykülerinden Otlakçı karşınıza çok çıkar. Otlakçı ve Mendil Altında, Hava Parası bunlar çıkar. Romanlarından Memduh Şevket Esendal dediğimiz zaman Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey ve Miras gençler testlerde karşımıza çıkabilir. Önemlidir. Bilelim gençler. Mithat Cemal Kuntay gençler Mehmet Akif Ersoy'la birlikte Acem Şahı'nın şiirini yazmıştır. Hatta derste dinletmiştim diye hatırlıyorum bu Acem Şahı'nın şiirini. Unutmayalım gençler. Mehmet Akif Ersoy'la Acem Şahı'nın şiirini yazan kişidir Mithat Cemal Kuntay. Üç İstanbul romanı çok bilinir. Zaten bir tanecik romanı var ve bu romanda da 2. Abdülhamit dönemini, meşrutiyet yıllarını anlatıyor. Unutmayalım gençler. Mithat Cemal Kuntay. Aka Gündüz gençler. Aka Gündüz'le ilgili Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Dikmen Yıldızı romanı çokça karşınıza çıkabilir. Bilginiz olsun gençler. Yapıtlarında daha çok İstanbul ve Anadolu'yu işlemiştir kendisi. Milli edebiyat, milliyetçi edebiyat, milliyetçi sanatçılardan biridir. Unutmayalım gençler. İlerleyeceğim şu an şu şekilde. Bakın gençler, bu söylediğim sanatçıların rica ediyorum eserlerine dikkat edin. Ercüment Ekrem Tolu, Şükufe Nihal Başar, Müfide Ferit Tek, bunları derste okuyarak geçmişizdir. Önemli yerleri zaten söylemişimdir. Ama az önceki işlediğimiz isimler bizim için bir tık daha önemli olacak. Bakın föyleriniz çok güzel bir şey yapmış ve roman özetlerinden bahsetmiş bize. Yakup Kadri'nin neredeyse roman içeriklerinin hepsi sınavlarda çıktığı için dersi anlatırken de söylemiştim. Önemli olacak. Yakup Kadri'nin Yabanı, Kiralık Konağı, Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu, Halide Edip'in Sinekli Bakkalı'nı, Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul'unu vermiş föyünüz. Mutlaka içeriklerine bakın gençler. Konu testini ve modüler setlerini çözmeyen arkadaşım varsa da mutlaka çözsün. Şimdi gençler, dönemin başından böyle almak istiyorum ben, böyle bir genel tekrar olsun. Genel tekrar adını anlatmak istiyorum. Şimdi bizim Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayırdığımız bir tablomuz vardı. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami devir Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Biz şu an tablonun 3. kısmındayız.
Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı kısmındayız. Peki Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda hangi dönemleri gördük? Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyatı gördük. Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın %10'luk bir kısmını şimdi gördük. Yani beş hececileri falan biliyoruz. Ancak seneye inşallah Eylül'de, Ağustos'ta Eylül'de başladığımızda sizinle birlikte böyle temelden alacağız Cumhuriyet dönemini sağlam bir şekilde. Sizlerden ricam gençler dönemleri, günleri boşa geçirmeyin. Mutlaka bu senenin eksiklerini tamamlayın. Yani bir sene 1-0 önde başlamak istiyorsanız inanın gençler, eğer ki 11. sınıf müfredatını sağlam bir şekilde hallederseniz eğer, çünkü 11. sınıf müfredatında çok yazar eser var ama şöyle hep aynı isimler. Yani romanı işlerken de Reşat Nuri Güntekin'i işledik sizinle. Hikaye işlerken de Reşat Nuri işledik. Şiiri işlerken de işledik. Yani hep böyle belli başlı aynı sanatçıları işledik. Sadece bir hikaye işledik. Yani tür olarak değişiklik yaptık. Sizlerden ricam mutlaka genel tekrarlar yapın. Paragraf testi çözün. Bakın her derste ikaz ediyorum size. Mutlaka paragrafınızı Ağustos'ta okula geldiğinizde denemelerde 24-25 soruda en az 20 net çıkarmanızı istiyorum. Paragrafta TYT'den 24-25 soru çıkıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sorusu olan arkadaşım kalabilir. Diğer arkadaşlarım çıkabilir. Pazartesi günkü derste görüşmek üzere gençler. Hoşçakalın.